Kargoist kırk öncüyü sunar.
Annelerimizin annelerimiz olduğuna dair iddiaları var. Yani elimizde Kur'an gibi bir delil yok ama Hatice annemizin annemiz olduğuna dair Kur'an'la sabit elimizde nas var, delil var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Onun diyor Şam tarafına gönderdiği tek kervanın ekonomik değeri e, neredeyse Mekke'nin bütün gelirine eşitti.
Mekke'ye eşitti. Evet.
Yani dağıttı derken üç lirayı beş lirayı dağıtmadı yani. Yani çok büyük bir servet dağıttı.
Evet. Evet. Onun ismi her geçtiğinde diyor Allah Resulü bir atmosfer, bir anafor içine giriyordu. Bakışları değişiyordu. Yüzündeki ifade değişiyordu. Bir özlem, bir hicran ve büsbütün bir sevgi kaplıyordu onun halini.
Sanki pek de öyle değil gibi Muhammed Hocam ya. Ben bazı kaynaklarda şey de okudum yani. Sırf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daha yakından tanıyabilmek için Hatice annemizin de birazcık kurgusal bir hani modern tabirle stalklaması da olabilir.
Evet, o da var. Bir dava adamının ilk yapması gereken şey doğru bir eş bulmak.
Selamünaleyküm. kırk Öncü programımızın YouTube programı ve podcast serimizin ikinci bölümünde sizlerle beraberiz. Kıymetli Muhammed Yazıcı'yla. Nasılsın Muhammed?
Hamdolsun abi, sen nasılsın?
Allah iyilik sağlık versin. Ben deyim. Bugün ben çok heyecanlıyım. Bilmiyorum sen de aynısını hissediyor musun? Yani Hatice annemi konuşacağız. Öz annemden daha anne.
Evet.
Ee, gerçekten canımdan bir parça. O kadar çok seviyorum ki Hatice annemi. Yani bütün annelerimiz başımızla beraber ama Hatice annem hani hepsi bir yerde iyi günlerde gördüler yani.
Evet.
Ama Hatice annem sadece bedel ödedi.
Evet. Gül devrini görmedi.
Değil mi abi?
Öz annemden dedin ya abi, oraya bir şey söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Ee, annelerimizin annelerimiz olduğuna dair iddiaları var. Yani elimizde Kur'an gibi bir delil yok ama Hatice annemizin annemiz olduğuna dair Kur'an'la sabit elimizde nas var, delil var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani dolayısıyla bizim anne, bizi doğuran annelerimizin anneliğinden bile şüphelenebiliriz. Şüphelensek dinden çıkmayız.
Hı hı.
Ama onların anneliğinden şüphelenirsek dinden çıkarız.
Ya.
Gerçek annelerimiz onlardır. O yüzden ana dilimiz, her Müslümanın ana dili Arapçadır.
Ya. Vay be, ne kadar güzel. Bugün Hatice annemizi konuşacağız Allah nasip ederse kırk öncünün bu ikinci bölümünde. Abi Hatice annem neden bu kadar kıymetli? Yani nereden bakmak lazım? Nereden başlamak lazım onu anlamaya?
Ee, yani bir kere ben Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırıldım diyor. Rızık sahibi Allah'tır. Bu insanlığa Allah'ın bir lütfudur.
E, hani derler ya, neden tarihte kadın filozof, kadın edebiyatçı, kadın şair yok? Çünkü kadının tatmine ihtiyacı yok, içinden insan çıkartıyor.
Hı hı.
Yani felsefeyle, şiirle uğraşmaya gerek yok tarih boyu.
Hı hı.
Düşünün ki içinden bir dava çıkartmış, bir insanlık doğurmuş bir kadın.
Ya.
İslam davasının annesi.
Rahmetli Neşet Ertaş şöyle diyordu. Erkek insandır, kadın e, kadın insandır, erkek insanoğlu.
İnsanoğludur der.
İnsanoğludur de.
Yani Hazreti Hatice annemiz ilk Müslüman olmuş olması. Bu neden kıymetli? Şundan, genelde bir insanın bu şekilde bir daveti, bir çağrısına en yakındakiler daha soğuk davranır. Yani şöyle diyebilir mesela bizim eşlerimiz.
Hı.
Ya bırak numarayı, ben senin ne mal olduğunu biliyorum yani. Hani bazen annem bana kızdı mı diyordu ki o camiye geleceğim, kürsüye çıkacağım diyeceğim ki bunu bir de benden dinleyin.
Hı. Hı.
Kızdığı zaman böyle söylüyordu yani.
<laughs> Çünkü bizde o ahlaki eksiklikler var.
Hani e,
Bizim üzerimizde şık durabilir bu itham, e, ithamlar.
evet. Evet.
Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam
Selam da olmaz. Yani her şeyine vakıf olan, bütün hayatının bütün ayrıntısıyla bildiği birisine ittiba ediyor, inanıyor.
evet.
Ben tamam diyor, bu doğrudur diyor, bu beklenen peygamberdir diyor. Bu çok kıymetli bir şey. Çünkü elimizde yani Kur'an ayetleriyle sabit kocasına iman etmemiş kadınlar var.
Hı hı.
Hazreti Lut'un karısı mesela, değil mi?
Evet.
Böyle bir zorunluluk yok icabında.
Evlatlar var. Hazreti Nuh'a baktığınızda babalar var.
Evlatlar var. Babalar var mesela. Yani bu böyle bir zorunluluk yok.
Hı hı.
Ama Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nasıl, ne kadar böyle tek kişiliğe sahip bir hayat yaşamışsa, İslam'dan öncekini diyorum ben. Yani e, karısıyla ilişkisinde, arkadaşıyla ilişkisinde de, iç dünyasıyla olan münasebetinde de tek bir kişilik görüyor. Diyor ki tamam bu odur. Yoksa mesela insanda kamer gibidir, ay gibidir, görünmeyen bir tarafı vardır deriz.
Hı hı.
Yani mesela çok severim Bekir abi ama yengem ne der bilmiyorum yani mesela.
Hı.
Onun e, hayatında en özel taraflarına vakıf olan kişi o, odur mesela.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla en yakınındaki insanın eşi diyebileceğimiz insanların bir kişiye ittiba etmiş olması, bu davayı kabullenmiş olması e, onu en kıymetli yapar. Ve İslam davasına dahil olmuş herkesin üzerinde Hazreti Ebubekir'in ve Hazreti Hatice'nin hakkı vardır.
Ya.
Demek ki bir yola çıkarken en asgari iki şeye ihtiyacımız var. Bir eş, doğru bir eş ve doğru bir arkadaş. Bir diyorum, dikkat edin. Çok büyük çevre falan değil.
Aynen öyle. Dost eğerse, dosttan kastımız şeyse Hazreti Ebu Bekir gibi bir dost.
Evet. Evet. Hazreti Ebubekir gibi bir dost ve e, Hazreti Hatice annemiz gibi bir eş.
Bir tane.
Şeyi de ekleyelim, Hazreti Ali gibi de bir evlat.
Ya.
Yani çekirdek, yani çelik çekirdeği oluşturan insanlar hayatının zaten doğal olarak en yakınında olan insanlar oluyor.
Hı hı.
O yüzden Hazreti Hatice annemiz çok kıymetli, çok değerlidir. Ve en önemli tarafı onun, herkes bir şekilde İslam davasının gelişmesi, büyümesi ve siyasi olarak çok güçlü hale gelmesinden sonra bir şekilde faydalanmıştır yani.
Evet.
Hani bunu redde görmüştür iyi günlerde.
İyi günler de görmüştür. Hatice annemiz sadece çile çekti.
Aynen. Hiç hiç gül devrine şahit olmadı ve hep veren taraf oldu.
Sadece çile çekti yani. Evet, olmadı. Evet.
Ve hani e, peygamber eşlerinin peygamber eşi olmasından kaynaklı bir imtiyazı her zaman olmuştur.
Hı hı.
O bunun her zaman çilesini çekti. Bunun sıkıntısını yaşadı.
Bir, bir kaynakta okumuştum. Peygamber eşi yoktur, peygamberin eşi yoktur, peygamberin zevceleri vardır diyordu.
Evet.
Hanımları bile onun eşi değildir, eşi olamaz diye böyle de bir yaklaşım da vardı.
Değil. Doğru. Zevce de eş demek ama olsun. Yani hassasiyet anlaşılıyor.
Evet yani. Eyvallah. Bir de şu, şu, şu da önemli değil mi abi?
Mesele anlaşılıyor.
Şimdi mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vahye ilk defa muhatap olduğunda o mağaradan çıkıp gidebileceği adresler vardı. Mesela Varaka bin Nevfel çok doğru bir adres olabilirdi.
Evet.
O gün orada ne olduğunu en doğru o anlatabilirdi belki.
Hı hı.
Ya da Hazreti Ebubekir nesep ilmine vakıftı, Darün Nedve'de söz sahibiydi. Ama ona da gitmedi. Ebu Talip amcasına gidebilirdi.
Evet.
Ee, ama o, o Hatice annemize gitti.
Hatta ilk amcasına gitmesi lazım. Anne, evet, annemize gidiyor.
Önce hani bugün aileler çok yıkılıyor, neden insanlar bu kadar mutsuzlar, neden boşanmalar bu kadar arttı sorusunun cevabından bir tanesi de belki bu olabilir. Gün içerisinde başımıza gelen olağanüstü bir olaydan haberdar olan eşimiz kaçıncı kişi oluyor acaba yani?
En son eşimiz olmamalı. Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani bu tesadüf olduğuna inanmıyorum.
Evet.
Rastgele hiçbir eylemi yok Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında.
Hı hı.
Aslında ta oradan bugüne de aslında kendi aile hayatımıza dersler devşirmek mümkün değil mi?
Kesinlikle. Ama eş böyledir ya hani zaten hani eş bir el diğer elin aynısıdır ama aynısı da değildir.
Hı hı. Evet.
Farklıdır yani. Tamamlar. Çünkü insan kusurlu varlık, kusurlu yaratılmışız.
Hı hı.
Kendimizdeki eksik olan tarafları kadında gördüğümüz için ona meylediyoruz. Gerçek ortaklıklar, uzun süreli ortaklıklar iki tarafında kusurlu olduğu ortaklıklardır.
Hı hı.
Ortaklık tabiatı itibariyle kusurludur.
Hı hı.
Ve bu evlilik de ortaklıkla başladı.
Hı
İş ortaklığıyla başladı. Birinin elinde sermaye var, işletme imkanı yok. Diğerinin işletme kabiliyeti çok yüksek, çok güvenilir ama elinde sermayesi yok.
hı.
E zaten e, niye evleniyoruz ki? İnsan kadınla tamam olduktan sonra bir insan çıkar, Allah ona bir insan veriyor.
Hı hı.
Yani tamamlanınca, kamil olunca üretebiliyorsun.
Hı hı.
Yoksa tek başına kusurlu oluyorsun. Aynı ticarette de öyledir. İki şey birleştiğinde artık üremeye başlar, çoğalmaya, sermaye çoğalmaya başlar.
Hı hı.
Burada da öyle. Yani burada çok e, öncesinde bir ticari ilişki var ve ikisi birbirlerinin eksiklerini tamamlıyorlar ve ondan sonra bu evliliğe getiriyor işi.
Hı hı. Sanki pek de öyle değil gibi Muhammed Hocam ya. Ben bazı kaynaklarda şey de okudum yani. Sırf Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daha yakından tanıyabilmek için Hatice annemizin de birazcık kurgusal bir Hani modern tabirle stalklaması da olabilir.
Evet, o da var.
Çünkü <laughs> gönder <laughs> çünkü çünkü gönderdiği kervana Meysere'yi peşine takıyor hizmetçisi ve diyor ki senin görevin sadece ve sadece Muhammed Aleyhisselam'ı takip etmek.
Evet, takıyor ve izlettiriyor. Evet.
Anlatıldığı gibi biri mi? Nasıl biri? Bir notlar alsana diyor. Yani bir takip et bakalım kimmiş bu diye.
Evet.
Yani iş sadece <laughs> sadece ticari değil gibi sanki.
Evet. Ama şehrin içinde de izlettirebilirdi.
Evet.
Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili çok genel bir kanaat var.
Ama büyük paralarla imtihan etmek de yani eğer ortaya büyük bir para koyduğun zaman gerçekten bunu, hatta hani siz daha iyi bilirsiniz, o Meysere döndüğünde diyor ya hani bir ara ağacın altında gördüm.
Tabii o başka bir şeydir.
Muhammed önüne koymuştu dinarları, bir şeyleri seçmeye çalışıyordu. Ne yapıyorsun dedim ya ben yola çıkarken bir miktar para bende vardı. Sonra kervan çok hızlı ticaret oldu. Paralar birbirine karıştı. Ne yapayım diye onunla uğraşıyorum deyince ne yapmaya karar verdin o zaman diyor. Hani bu test etmek için iyi bir soru.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselam da diyor ki şüpheye mahal bırakmamak için kendi paramın tamamını kervanın parasına kattım diyor.
Elimdekilerini.
Al sana işte bak ne güzel.
Evet. Evet tabii ticaret çok turnusoldur yani.
Aynen öyle.
Yani parayla imtihanı geçen diğer imtihanları kolay, daha kolay geçer yani.
Evet.
Ee, bu da aslında e, Hazreti Hatice'nin vizyonunu gösteriyor.
Hı hı.
Yani onun dehasını, zekasını yansıtan bir şey bir yönüyle.
Evet.
Yani ticarette eğer düzgünse, alışverişi efendim ortaklığı iyiyse bundan hayat ortaklığı da olur.
Hı hı. Hı hı.
Ticari ortaklık hayat ortaklığına da götürür.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Tekrar hikayenin başına döndüğümüzde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Hatice annemizin evet diyen ilk kişi olmasının tek sebebi onun teslim duygusunun ya da sadakat duygusunun çok güçlü olması değil, o zamana kadar eş yaşantılarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çizdiği ahlaklı ve düzgün bir profil olması da diyebilir miyiz?
Kesin. Evet. Ama karakter olarak da sadakati yüksek bir karakter. Bunu da anlıyoruz Hazreti Hatice annemizden. Ama bir tarafıyla da e, o günkü şartlarda, yani o günün idrakine uygun düşündüğünde çok da böyle evlenilmeye müsait birisi değil. Bir kere yetim. İkinci bir husus böyle bir zenginliği, şöhreti, böyle bir şey zaten bir düşkünlüğü de yok, meyli de yok.
Hı hı.
Yani Darun Nedve'de temsil e, görevi olan insanlar da olabilir. Çok fazla izdivaç teklifi var. Bunlardan biri Ebu Cehil.
Ki şey de var, Ebu Cehil de var.
Evet, e, yani Varaka da biliyorsunuz evlilik teklif ediyor Hazreti Hatice annemize.
Hı hı. Hı hı.
Hazreti Hatice annemizle evlenmek e, isteyen erkek sayısı nüf- yani Mekke'nin erkek nüfusuyla eşittir.
Hı.
Çünkü e, erkek çocuk doğurmuş. Mesela bugün bunu çok anlamayabiliriz ama e, o gün çocuğun cinsiyetini kadının belirlediğini düşündükleri için daha önce erkek doğuruysa, doğurduysa erkek doğuruyor demektir bu.
Hı. Allah Allah.
Tabii.
İki erkek oğlu vardı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın.
İki, iki oğlu bir kızı var.
İki oğlu bir kızı var, evet.
Allah Resulü Aleyhisselam'dan önce ve İslam'ın ilk şehididir de.
Hı hı.
Hazreti Hatice annemizin oğlu Kabe'de dövülerek şehit edilmiştir.
Aynen. Aynen öyle. Hazreti Sümeyye de bilinir mesela ama bu mesela e, kıymetli selam olsun ona Muhammed Emin Yıldırım Hoca da buna işaret eder.
Evet.
Yani ilk şehidi Hazreti Hatice'nin oğludur der.
Evet, İbn Hişam'da geçer bu bilgi.
Aynen. Hı hı.
Ee, yani Parasını vermiş, hayatını vermiş ve bir kadın için özellikle çok kıymetli, daha her şeyden daha kıymetli olan yavrusunu vermiş bu davaya.
Hı hı, hı hı.
Yani her şeyini vermiş, öyle anlayın. Ve e, bizim için yapmış bunu. İnsanlığın, İslam insanlığın ebedi saadeti değil mi?
Evet.
Yani hiç görmeyeceği, duymayacağı, belki asırlar sonra doğacak, yaşayacak insanların huzur içerisinde yaşamaları için, dünyalarını mamur ve ebedi hayatlarını kurtarabilmek için hayatını feda etmiş orada.
Hı hı. Altı tane de evlat vermiş. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yedi evladı var.
Evet.
Bunlardan altısı Hatice annemizden.
Altısı Hazreti Hatice annemizin çocuğudur.
Evet.
Ee, ve hani doğurganlık bir e, Mekke'de çok özel bir şeydir. Hem doğurabilmek hem de erkek doğurabilmek.
Hı hı.
Bu bir parası var ve çok asil bir e, soyluluk da önemlidir.
İffetli, Tahire deniyor, Kübra deniyor.
Evet, Tahire deniliyor.
Böyle nam salmış.
Evet, Tahire onun lakabı zaten.
Hı hı.
Temiz yani iffetli ve e, yani bir kadında aranabilecek her türlü özelliğe sahip, o günün idrakine de uygun bir vaziyette, e, her şeye sahip.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok fazla evlilik teklifi de e, alıyor Hazreti Hatice annemiz. Ama evlilik teklifini kendisine yöneltilenleri değerlendirmek bir kenara, kendisi götürüp Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a yöneltiyor. Bunu da tabii bir aracıyla yapıyor.
Nefise.
Yani evet, onun aracılığıyla yapıyor. Yani neticede kadın gururu diye bir şey var.
Hı hı.
Doğru da bir şeydir bu.
Hı hı.
Yani hani gidip evlilik teklif etmek belki direkt çok uygun olmayabilir diye.
Hı hı. Hı hı.
Ondan bir çöp çatanlık istiyor. Yani önüne alıyor. Hatta orada bir diyaloğu var. Bu bizim kaynaklarda da direkt geçer. Nefise ben nasıl evleneceğim diyor.
Evet.
Peki diyor, evlilik masraf gerektirmeyecek bir düğün olsa mesela ne de?
Ya bir şey söyleyeceğim. Öyle kurgusal bir şey var ki aslında burada.
Evet.
Kervana gidilip geliniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğru kişi olduğuna dair artık kanaat iyice oturduktan sonra yani diyor nasıl olacak ki bu iş diyor.
Evet.
Nefise var yanında, diyor ki ben hallederim diyor. Yani abi var ya, hanımlar var ya.
Evet. A- aynen. Peki buna gerek kalmazsa ne olur?
Evet.
Neyi kastediyorsun diyor. E, Hatice olmaz mı diyor mesela. Yani Hatice benimle evlenir mi ki diyor. Onu bana bırak diyor sonra.
Hı hı.
Aynen diyalog bu şekilde geçer kaynaklarda.
Aynen öyle.
O işin o kısmını bana bırak diyor. Şimdi o dönemde iki, bir erkek ev evliliği, bir kadın ev evliliği var. Yani bir adam evlendiğinde kadınla beraber de yaşayabiliyor.
Hı hı.
Yani çok evlilik de çift taraflıydı aslında İslam'dan önce.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da örnekleri var.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla aslında orada Nefise yani çok bilinen bir şeyi söylüyor. Diyor ki yani bu evlilik kadın e, merkezli, kadın evli evlilik olsun. Erkeğinkine urs deniliyor, kadınınkine kadın merkezli evliliğin de başka bir ismi var.
Hı hı.
E, fakat Hazreti Hatice annemiz orada daha ayrı bir hassas davranıyor. Bu neticede çok ayıp karşılanan bir şey değil Mekke'de.
Hı hı.
Yani kadının evine taşınmak. Ama Eğer damat böyle zengin birisi değilse ayıplanabilir.
Hı hı.
Normalde ayıplanmayan bir şeydir. İki zengin evlenirler, kadının evinde yaşayabilirler.
Hı hı.
Çünkü Mekke'nin en güzel evi.
Hı hı.
Radiyatül Kabe deniliyor. Kabe'nin yavrusu.
Hı hı.
En güzel eve sahip. Çok gösterişli, çok güzel bir evi var.
Hatta kazılar yapıldı, onunla ilgili bir belgeselde izlemiştim ben.
Evet.
Sonra üstünü örttüler apar topar.
Örttüler ve şu anda çok iyi bir e, kitap da e, var onunla ilgili Arapça.
Hı hı.
Benim de masamda duruyor. Tercüme durumu var.
Hı hı. Hadi inşallah.
E, inşallah dua beklerim yani.
İnşallah. O fotoğraflara hayranlıkla bakmıştım yani.
Vakit olursa. Evet, e, haritalarda filan, yani haritalı maritalı güzel bir Mısırlı bir, birinin yaptığı bir kitap da var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi mesela orada e, Allah Resulü Aleyhisselam'ı incitmemek için iki tane rivayet var konuyla ilgili. Haber gönderiyor, diyor ki e, şu şu şeyleriyle çeyiz alsın ve Mekke'de herkesin böyle sokakta olduğu saatte böyle bir ihtişamla, bir alayişle o çeyizi benim evime göndersin diyor.
Hı hı.
Yani hani insanlar da desin ki tamam, böyle bir, bir ezilme durumu yok ortada. Bir minnet durumu yok.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, bunu gerçekleştiriyor ve ikinci olarak da mesela e, ilk günler, yani hani evlenme sürecine girdiğinde gençler üç dört gün sonra koparız. Herkes işine döner yani.
Evet.
En azından ilk günler diyor ben gelin olarak e, Ebu Talib'in evine geleyim. Yani orada da bir şey ol, oluşmasın. Normalde tekrar ediyorum o kültürde bu yadırganacak bir şey değil. Ama muhatap biraz maddi durumu e, düşük birisi olunca böyle anlaşılabilir diye.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olunca.
Yani on, yani onda onun e, hassasiyetlerini Hazreti Hatice annemiz daha fazla gösteriyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın. Ve evlilik gerçekleşiyor. Allah Resulü yirmi beş yaşında, annemiz otuz dokuz kırk yaşında. Farklı rivayetler var. yirmi sekiz rivayeti doğru değildir.
Hı hı.
kırk yaşındaydı aşağı yukarı o, o, ortalama. Ve ondan sonra ticaretleri devam ediyor. Biz şunu anlıyoruz. Ee, Hazreti Hatice annemizin kendi mülkü, kasası, parası, ticareti aynı ile devam etti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona dokunmadı. Nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Çünkü İslam'dan sonra kendi servetini de İslam'ın emrine verdi. Kendine ait serveti devam ediyor.
Hı hı.
Allah Resulü de ticarete kazanmaya devam etti. Çok güzel bir evlilik. Yani evlendik diye her şeyi birleştirmemiz gerekmiyor. Kişi, yani insanın parasının ayrı olması önemlidir. Yani kişiliğinin ayrı, ayrı bir kişilik, özel bir kişilik olduğunu gösteren bir şeydir bu. Kadının mülkü kadınındır. Ortak bir şey olmanın haricinde yani erkeğin mülkü erkeğindir. Ve e, bu şekilde ticarete devam ediyor ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam artık ciddi bir servetin de sahibi oluyor.
Hı hı.
Zengin birisine dönüşüyor.
Yani şöyle izah etmek lazım belki birazcık da. İslam ekonomistlerinin orada bir tahliline denk gelmiştim ben bir yerde. Onun diyor Şam tarafına gönderdiği tek kervanın ekonomik değeri e, neredeyse Mekke'nin bütün gelirine eşitti.
Mekke'ye eşitti. Evet.
Yani dağıttı derken üç lirayı beş lirayı dağıtmadı yani. Yani çok büyük bir servet dağıttı.
Evet. Evet.
İslam uğruna hepsini harcadı yani Hatice anne.
Çok büyük bir servet. Evet, tükendi, sıfıra indi. Yani artık elbiseler gibi.
Hatta yamalı elbiselerle vefat ettiği rivayet ediliyor, evet.
Hatta bir rivayet var, vefat etmeden önce Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam geldiğini görünce, çok da yaşlı tabii, e, böyle üstünü başını düzeltmeye çalışıyor.
Hmm.
Çok yaşlı, vefat etmek üzere ama kadın. Kocasına karşı daha düzgün görünmeye çalışıyor mesela.
Anam benim ya işte.
Yani Hazreti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun o halini görünce de çok etkileniyor. Yani bütün her şeyini vermiş, üzerinde bir elbise bırak bari. Onu da bırakmamış ama bir taraftan da hani daha önceki hayatı malum. En azından kocasına karşı biraz böyle hırpani kılıklı değil de derli toplu olmanın çabası içerisinde.
Ya.
Kadınlığını da kocasına karşı vazife sorumluluğunu da böyle bir anda bile ihmal etmiyor.
Ya.
Böyle bir rivayet de var.
İşte öyle olunca da Cenab-ı Allah selam ediyor Hazreti Hatice'ye.
Ya.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın sana selamı var deyince Hatice annemize selam odur, selam ondandır, selam onadır diyor.
Evet.
Yani düşünün yani.
Evet, evet, evet. Yani bu e, yani benim sahabede sahabe içerisinde en sevdiğim sahabe Hazreti Hatice annemizdir. Yani e, ondan sonraki sahabelerin İslam'a olan sadakatinde de onun çok önemli e, rolü var.
Hı hı.
Hem annelik yapmıştır. Yani Allah Resulü Aleyhisselam küçük yaşta annesini kaybetti malum.
Hı hı.
E, evleneceği kişi e, aynı zamanda böyle anaç duygulara sahip. Kendinden yaş olarak büyük olması da bence burada etkilidir yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya çünkü tabii yoksa Resulullah daha genç biriyle evlenebilirdi.
Sığınılacak bir kapı gibi de aynı zamanda eş. Evet, evet.
Ama bir anne eksikliği var. Peygamberlik öncesi durumdan bahsediyoruz. O yüzden biraz böyle rahat bir psikolojik analiz yapmaya kalkıyorum yani.
Hı hı hı. Hı hı.
Ee, yani anne anne eksikliği var. Hazreti Hatice annemiz de bir annelik duygusuna sahip birisi.
Hı hı. Ümmetin annesi oluyor aslında birazcık.
Evet.
Yani sadece şey değil, hane içinde değil, aslında bütün anne, bütün ümmete annelik yapıyor.
Evet.
Bakıyorsunuz bir yandan da Hazreti Ali'yi de hazırlıyor yani. O da onun kanatları altında yetişiyor.
Tabii. Hı hı.
Değil mi? Altı evladı Fatıma annemiz de dahil olmak üzere. Bakıyorsunuz orada yetişen bir hikaye var. Yani külli, komple bir anneden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Peki yani Hatice annemiz mutlak öncü. Yani o kırk öncünün birincisi bir kere.
Hı hı. Hı hı.
Onun... Ondan şunu da öğreniyoruz aslında değil mi Muhammed Hocam? Yani e, bir dava adamına eşlik edecek, zevcelik edecek bir hanımın nasıl olması gerektiğine dair de aslında e, bize çok ciddi ipuçları veriyor hayatıyla.
Hı hı. Evet. Ondan önce şunu veriyor bence.
Neyi?
Bir dava adamının e, ilk yapması gereken şey doğru bir eş bulmak.
Hmm. Tabii yani şimdi mesela gençler evleneceğim diyor. Benim diyor evleneceğim kişi Hazreti Fatıma gibi olmalı diyen adama senin Hazreti Ali'ye ne kadar benzerliğin var diye sormak istiyoruz değil mi?
Tabii.
Ya sen Ali misin ki istediğin Fatıma olsun?
Sen de, sen de Muhammedi olan ne var ki benden Haticelik bekliyorsun?
Aynen öyle. Dolayısıyla birazcık da aynada üzerimize çeki düzen verelim ki hani Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimeyle de hani birbirlerine denk getirilir buyruluyor yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Herkes layığını buluyor. Demek ki böyle olunca da önce nasıl bir eş arıyorsak ben nasıl bir adamım sorusunu sormamız gerekiyor belki de.
Kesinlikle. Bir dav bir dava aynen öyle. Çünkü ailenden kopamıyorsun. Yeni bir hayata adım atacaksın diyelim icabında.
Hı hı.
İşinden ayrılırsın, çevreni değiştirirsin, akrabayla ilişkini kesersin ama ailesinden insanın kopması kolay değil.
Hı hı.
Ömür boyu sana eşlik edecek.
Hı hı.
Bak tam tırnak içinde ömür boyu sana eşlik edecek. O yüzden Bir davaya kalkışacak bir insanın o davada onun onunla beraber duracak, yanında duracak doğru eşi bulmuş olması lazım. Ve e, o eşin de o dava adamının yanında Hazreti Hatice annemiz gibi var olabilmesi lazım.
Hı hı.
Fedakar olması lazım. Her şeyiyle adanmış olması lazım. Biz tabii anakronizme düşmememiz lazım. Nasıl bugün bizim geçim kaygılarımız var, sosyal statü sorunlarımız var, korkularımız var. İşte kriz oluyor, bilmem ne oluyor, çocukları yetiştirme gailemiz var. E aynı şey o gün de var.
Evet.
Bu, bunların bir ailesi var, çoluğu çocuğu var. Bütün bunları hiç bakmadan, hiç gözünü kırpmadan her şeyi bir yere koyup feda etmek, bütün varlığını İslam davasına cennet karşılığında sermaye yapmak öyle an, kolay anlaşılabilecek bir şey değil.
Evet.
Yani o yüzden de Hazreti Hatice annemizin üstüne koyacak hiçbir şey yok. Hani Allah sana ondan daha kıymetlisini verdi diyor Hazreti Ayşe.
Hı hı.
Direkt Resulullah diyor ki hayır vermedi. Net, soru da net, cevap da net. Ben diyor e, Hatice annemizden daha fazla kıskandığım kimse yoktu. Onu belki de hiç görmedi.
Hı hı.
Çünkü onun ismi her geçtiğinde diyor Allah Resulü bir atmosfer, bir anafor içine giriyordu. Bakışları değişiyordu. Yüzündeki ifade değişiyordu. Bir özlem, bir hicran ve büsbütün bir sevgi kaplıyordu onun halini.
Öyle bir sevgi ve sadakat ki Mekke fethedildiği gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çadırını nereye kurduruyor?
Evet. Evet. Halbuki Mekke hangi ev istese onu hazırlarlar.
Hatice annemiz. Evet. Tüm Mekke onun zaten o dakikadan sonra.
Evet. Hepsi istediği istediği eve, çünkü hakim bir komutan oraya konur.
Ama diyor ki benim çadırımı Hatice'nin kabrinin yanına, karşısına kurun.
Karşısına kurduruyor ve bazı rivayetlerde sabaha kadar da o kabri izlediği söyleniyor. Onun hatıralarını düşünerek.
Hmm.
O yüzden sırf Hazreti Hatice'ye benziyor diye bir kapı çalıyor, bir ses geliyor. Allah Resulü yerinden fırlıyor adeta.
Sesi duyunca
Ne oldu ya Resulallah diyorlar. Hatice'nin sesine çok benziyor diyor. Yani bir benzerlik bile onda o hatıraların yeniden alevlenmesine ve inanılmaz bir atmosfere girmesine sebebiyet vermeye yetiyor.
ve baktığınızda, gerçi bir buçuk dakika kaldı ama ya aradaki olan şeyi sadece sevgi ve aşkla nitelemek bence bu ilişkinin kutsiyetine şey olur, halel getirir.
Tabii.
E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ciddi saygı da duyuyor Hatice annemize.
Evet.
Hatice annemizin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a duyduğu şey gibi.
Tabii.
Yani biz çok sevince olacak zannediyoruz. Çok sevmekle olmuyor.
Olmaz.
Saygı duymak gerek.
Mesela saygılı olduğunu gösteren bir şey geldi aklıma.
Hı.
E, Efendimiz çocukların ismini kendi koyuyor.
Hı hı.
Hazreti Fatıma annemiz son çocuk biliyorsunuz. Hazreti Hatice bunun ismini ben koyacağım diyor. Ama mesela nasıl e, seviyeli, saygılı bir aralarında ilişki varsa, yani bunu böyle karşısına çıkıp da ya zaten ben doğurdum, öncekilerini de ben doğurdum, bırak da bunu da ben koyayım e, diyebilir mesela.
Hı hı.
Onu da biri aracılığıyla söylüyor. Yani ne kadar seviyeli, ne kadar dengeli bir şey. Allah Resulü diyor hayır bunu da ben koyacağım diyor. Annemin adını koyacağım. Hazreti Hatice annemiz eyvallah diyor yani hani bunu ben koyaydım iyiydi ama e, zannediyor ki Amine koyacak.
Hı. Hı.
Halbuki onu e, yetiştiren e, Ebu Talib'in karısı Fatıma'nın ismini koyuyor.
Hı.
Böylelikle Hazreti Hatice annemizin annesinin adını da,
Hatice annemizin niyeti neymiş aslında? O da ha, o da onu koyacakmış zaten.
o da zaten annesinin adını, annesinin adını koymak.
Ha.
Yani çocuk doğduktan sonra annesinin adını koyuyor.
Eyvallah.
İkisini de ikisinin de annesinin ismi koyulmuş oluyor. Ama benim orada dikkatimi çeken bunun e, bunun yani şu isim koyma meselesinde meselesinde aralarındaki iletişim.
yirmi saniyemiz var. Evet.
Yani konuşma şekli birbirleriyle efendim anlaşma şekilleri e, tamamen saygı merkezli bir ilişki kurduklarını gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Eyvallah. Allah ebeden razı olsun. Hazreti Hatice annemizle alakalı konuşacağımız bu kadardı. Hani belki şey diyorsunuzdur, çok kısa sürüyor, çok az sürüyor. Neden uzun uzun anlatılmıyor? Uzunluğu siz okuyacaksınız efendim. Biz sadece kapı açıyoruz.
Evet.
Bir merak uyansın ve sizin araştırmanıza ve okumanıza vesile olsun diye bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Kargoist kırk öncüyü sundu.